Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok iyiyim hocam. Biz bugün herhalde konu konu sorulara devam ediyoruz.
Evet, konumuz çarpanlara ayırma, özdeşlikler ve çarpanlara ayırma. Arkadaşlarımız dikkatle takip etsinler sorularımızı. Biz soruyu yansıttığımızda önce kendileri çözmeye çalışsınlar bence. Onun ardından çözümü dinlesinler. Dilersen başlayalım.
Başlayalım.
Haydi. Evet Muratçım, ilk sorumuz şöyle. Diyor ki aşağıda ekran ve klavye yüzü aynı ölçülerde olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir dizüstü bilgisayarın açık ve kapalı hali verilmiştir. Bu bilgisayarın kapalı halinin ayrıt uzunlukları bak sol tarafta gösterilmiş x artı 3 ve 2x artı 5 olup açık halinde ön yüzü dikdörtgen şeklindeki ekran kısmının kenar uzunlukları x artı 2 ve x artı 3. Bak şuraları söylemiş bir de şu iç kısım, yani sarı bölgeyi de ikinci sırada bize söylemiş. Buna göre bilgisayarın ekran yüzündeki siyah ile boyalı olan bölgenin santimetre cinsinden alanını veren cebirsel ifade. Şimdi burada siyah dediği bölge işte şurası. Şu, şu, tam etrafındaki şu çerçeve. Burayı soruyor bize. Nasıl bulacağız biz? Öncelikle şu kapağın bak burada verilen bilgisayarın tüm alanını bulacağız. Ardından sarı bölgenin alanını bulup bundan onu çıkartacağız. Başlayalım. Nasıl bulacağız kapalı halinin alanını? X artı 3 ile 2x artı 5'i çarparak. Hadi başlayalım. Çarparsak önce bununla bu çarpılacaktır. 2x kare. Ardından bununla bu çarpılacaktır. 5x. Devamında 3 ile bu kez de 2x'i çarparım ve 3 ile artı 5'i çarparım. Hemen düzenleyelim. Benzer terimler bunlar. Benzer terim nedir? Bilinmeyeni aynı olan, hem de derecesine kadar aynı olması lazım. Biri x, biri x kare olursa toplanamaz. Bilinmeyene aynı olan terimler, bu ikisini topluyorum. 2x kare artı 11x artı 15 buluyorum. Şimdi bu benim tüm alanım. Şu dışarıdan baktığımızda biz bu çerçeveyi bulmak istiyormuşuz. O halde sarı bölgenin alanını buluyoruz şimdi de. X artı 3 ile x artı 2'yi çarparsak eğer bu kez de sarı bölgeyi buluruz. Aynı yöntemle önce bununla bunu çarptık. X kare, ardından bunları çarptık. Artı 2x. Sonra 3 ile x'i çarptık. Artı 3x ve 3 ile 2'yi çarptık. Artı 6. Hemen yine benzer terimleri buluşturalım. X kare artı 5x artı 6. Şimdi elimizde iki alanda var. Bunları nasıl çıkartacağız? Çok önemli. Eksiği dağıtarak çıkartacağız. Yani 2x kare artı 11x artı 15'ten çıkartacağım. X kare artı 5x artı 6'yı. Az evvel söylediğim gibi ta 7. sınıftan beri öğrencilerimiz bunu öğrendiler ama Bazen unutuluyor. Burada eksinin komple tüm terimlere dağılması gerekiyor. Yani durum şu oluyor. 2x kare artı 11x artı 15 eksi x kare eksi 5x eksi 6 gibi bir durum oluyor. Ve bu terimleri şimdi benzer olanlarını buluşturalım. Mesela bak 2x kareden 1x kare çıktı. 1x kare kaldı. 11x, şurada eksi 5x var, artı 6x oldu ve artı 15 eksi 6'dan artı 9 oldu. Şimdi şıklara baktığım zaman böyle bir şey göremiyorum değil mi? O halde bunu çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Çarpanlara ilk terim ve son terimden faydalanma metoduyla ayırıyoruz. X kare x ve x'in çarpımıyla oluşmuştur. Artı 9 ise 3 ve 3'ün çarpımıyla. Acaba artı 3 sorumuz şöyle. Aşağıda bir yüzü yeşil, diğer yüzü pembe renkte olan dikdörtgen biçimindeki havlunun askıya asılı halinin önden ve arkadan görünümü verilmiş. Bak aslında yani şu yeşil görüyoruz. Bir kısmı daha var sarkan. Bak o yeşil kısım arkadan sarkmış ve pembe detay gözükmüş. Yani arka tarafı pembe, yeşil üzerine geldiği için bir kısmı daha gözüküyor. Durum bu. Sonra diyor ki bu havlunun önden görünümündeki yeşil, evet, pembe renkli kısımlar dikdörtgen biçiminde olup arkadan görünümü karedir. Burası önemli. Burası kareymiş. Sonra diyor ki havlunun arkadan görünen kısmının alanı 4x kare artı 12x artı 9. Şimdi biz buradan yola çıkabiliriz. Niye? Bir tam kare ifade görüyorum ben burada. Ve 2x ile 2x, yine ilk terim ve son terimden faydalanma yapalım. Buraya geldiğimizde de 3 ile 3'ün çarpımı. O halde bu aslında 2x artı 3 ile 2x artı 3'ün çarpımı. Yani ben direkt buraya 2x artı 3 diyebilirim. Benzer şekilde buraya da. Güzel. Şimdi bu havluyu iyi hayal etmek lazım. Yani havlunun aslında bak şu kare şeklindeki yeşil kısmını düşün. Şu kare şeklindeki yeşil kısım. Aşağıda biraz daha var değil mi? Bak mesela şu yeşil kare ve buradan sarkan kısım. Yani böyle iki parça gibi düşünmemiz lazım. Biz şu anda sadece bu kısmı elde etmiş olduk. 2x artı 3. Peki bu diğer uzun kısmı, bu yeşil havlunun arkada kalan şu kısmını bulmam gerekiyor. Nasıl bulacağım? Bütün uzunluktan, çünkü bu bununla eşitmiş bak. Şu pembe kısmı çıkarırsam eğer üsttekini bulurum. Hadi çıkartalım. Yani 2x artı 3'ten x eksi 2'yi çıkartacağım. Gene kritik noktalardan biri bu eksiği dağıtmam gerektiği noktası. 2x artı 3 ne oldu? Eksi x artı 2 oldu. Dikkat. Ve 2x eksi x x oldu. Artı 3 artı 2 artı 5 oldu. Çok güzel. Şu kısmı bulabildim. X artı 5. Ne demiştik? Havlunun gözüken kare kısmı var şurada. Bir de alt kısım var, şu sarkan kısım. Onu da bulmuş olduk. Burası da X artı 5'miş. Peki bize sorulan şey ne? Diyor ki bu havlunun bir yüzünün alanını veren cebirsel ifade hangisidir? Şimdi bu mesafeyi hemen hesaplayalım. 2x, 1x daha 3x yaptı. Artı 8. İşte uzun kenar nihayet elimize geçti. Kısa kenar zaten var. Kısa kenar 2x artı 3. Bu ikisini çarparak cevabı bulmaya çalışacağız. Çarparken gene dağıtacağız bunları. Yani 3x artı 8 ile az evvel yazdığımız 2x artı 3'ü çarpacağız. Şöyle 2x ile 3x çarpıldı 6x kare. 3x ile bu kez de 3 çarpıldı artı 9x. 8 ile 2x çarpıldı artı 16x ve 8 ile artı 3 çarpıldı artı 24. Burada görmüş olduğumuz gibi 9x ve 16x benzer terimler, yani 25x'e dönüştü. 6x kare artı 25x artı 24. Şıklara baktığımızda Adana'da doğru cevabı görüyoruz Muratçım.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik Muratçım.
Çok güzel hocam. Arkadaşlarımız videomuzu beğendiyse beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.